Hoş geldiniz. Bu videoda Oort bulutundan bahsetmek istiyorum aslında. Yani bunu anlamanın ilk öncelikle belli başlı yolları var. Oort bulutu aslında Güneş sisteminin sınırı olarak kabul edilen bir oluşumdur. Ancak bu sınır kabulü daha sonraki bir sonraki videoda da işleneceği gibi orada daha iyi göreceksiniz. Belli başlı durumlar çerçevesinde inceleniyor. Mesela Oort bulutu kütle çekimsel bir sınırdır. Ancak eğer güneş rüzgarlarını kabul edecek olursanız o da başka sınırlara yol açacaktır elbette. İlk öncelikle şunu belirtelim. Anisotropic yani belli başlı kuyruklu yıldızların, elbette bu dünyadan görülen kuyruklu yıldızların belli bir noktadan gelmiş olabileceği hipotezini sürüyor. John Oort da bundan bağımsız olarak bir çelişki bulmak için bu Oort bulutu fikrini de sürebilir. Ve zaten Hollandalı astronom John Oort'un ismini taşıyan Oort bulutudur. Yani bu şekilde de düşünülebilir. Bu güneşten yaklaşık olarak bunu da belirtmemiz lazım. Oradan gözükmedi. 50.000. Bu benim kendi kaynak kitabımda gösteriliyor. 50.000 astronomik birim AB uzaklığından başlayıp 200.000 astronomik birim uzaklığa kadar devam eden küresel bir yapı diyebiliriz. Ancak şunu belirtmemiz lazım. Oort bulutundaki cisimleri hiç kimse gözlemlemedi. Sadece kütle çekimin yarattığı bir oluşum olduğunu söylüyoruz. Buradaki artık kuyruklu yıldızlar o kadar donuk, o kadar soğuk ve o kadar buzdan oluşuyor ki ve güneşten o kadar uzaklar ki hiç kimse şu ana kadar Oort bulutuna bir teleskopla bakmadı. Ancak yine de yaklaşan elbette burada da bir sonraki videoda daha iyi anlayacaksınız. Heliosfer denen yapıya belli başlı uydular geldi. Heliosferin aslında bir nevi iç katmanlarına geldi. Bunlar Voyager 1 ve Voyager 2 idi. Ancak görüntü sağlayamadık. Yani Oort bulutunun zaten sağlasak bile sadece küçücük bir kısmını görmüş olacağız. Yani bu da şu şey demek, biz buradaysak yani yaklaşık anlamda buraya baktığımızı düşünelim. Küçücük bir kısım olduğunu. Yani bu küçük kısım elbette çok küçük olmadı ancak sadece büyük böyle bir alanı gözlemleyebileceğimizi düşünebilmemiz lazım. Neticede etrafımızda teorik olarak küresel bir yapı var ve bu sebepten ötürü küresel yapının tamamını dışarıdan bir top gibi görmemizin pek de mümkünatı yok maalesef. Çünkü Voyager 1 ve Voyager 2 o noktaya daha uzaklar. Ki Voyager 1 ve Voyager 2'ler yaklaşık olarak, yani Voyager 1 diye hatırlıyorum, saatte 61.000 kilometre ile 60.000 kilometre ile iner. Bu da pardon, saatte dedim. Yanlış belirtmek istemiyorum. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Ancak saniyede de bu da yanlış çevirmeyecek olursak 17 kilometredir. Evet, saniyede 17 kilometredir.
Ki bu noktada daha Oort bulutuna bayağı bir mesafe var. Burada da görselleştirme oldukça güzel. Burada iç güneş sistemini görüyoruz. Sonra kuşağı geçtikten sonra dış güneş sistemini yani gaz ve buzul devleri görüyoruz. Ondan sonra Sedna'nın yörüngesi var elbette. Bu aslında eliptik bir yörünge. Ve bu eliptik yörüngeyi de Pluto tarafından da belirtilebilir. Plüton'un eliptik yörüngesi, yani bunu tam olarak kesin anlamda bilemeyiz. Ancak bu ortalama olarak 39 astronomik birimdir. Evet, Plüto astronomik birim diyelim. Evet, bu şekilde belirtelim. Ve bu Oort bulutunda Enetö ve N1'i bölümleri de var elbette. Ve unutulmamalı ki Enetö yörüngeleri Plüton'un yörüngesinden çok daha fazla. Ki Plüton'un yörüngesi 39 astronomik birim, bu da yaklaşık olarak. Yani demek istediğim olay şu, burada daha iyi anlayabilmeniz lazım. Oort bulutu her ne kadar görselleştirilmiş olarak bu şekilde görülse de bizden oldukça uzaktır. Yani en yakın kuyruklu yıldızı bulabilmemiz için bile bayağı gelişmiş teleskoplar kullanılabilmesi lazım. Elbette bu durum değişecektir. Ancak John Oort ve Ernst Öpik bunu teorik olarak ortaya koydu. Yani böyle bir şeyi daha kanıtlayamadık. Ancak çok yüksek ihtimalle olduğunu düşünebiliyoruz. Ve benim de kanım şu şekildedir. Buradaki Oort buluttan gelen kuyruklu yıldızlar evet iç güneş sistemine düşebilirler. Bu oldukça mantıklı. Veya dışarıdan da gelebilir. İlla bütün kuyruklu yıldızlar Oort bulutundan gelmeyecektir elbette. Oort bulutu da buradaki görselde de görüldüğü gibi iç Oort bulutu. Bu iç Oort bulutuna yanlış hatırlamıyorsam Hills bulutu da denir. Şöyle belirtelim, Hills bulutu. Ve dış Oort bulutundan oluşur. Gökbilimciler aslında Oort bulutunu oluşturan maddelerin güneşe yaklaştığını ve güneş sisteminin evriminin başlangıcında da dev gezegenlerin kütle çekimsel etkileriyle uzaya yayıldığını varsayıyorlar. Elbette bu Oort bulutunun içerisinde güneş sisteminin oluşumundan kalmamış, sadece dışarıdan gelmiş kuyruklu yıldızlar da bulunabilir. Ancak güneş sistemi oluşurken çoğu kullanılmayan, yani Kuiper kuşağıyla normal asteroid kuşağında bile kullanılmayan kuyruklu yıldızlar ve arta kalan gezegenlerin parçalanmış kalıntıları bu Oort bulutunda bulunuyor olabilir. Ve bu şöyle bir kanıyı etrafa getiriyor. Elbette evrende güneş dışında başka sistemler de var ve bu eğer güneş gibi kütleli bir yıldızın, G2 tipi bir kütleli yıldızın böyle bir oluşum sergiliyorsa diğerleri neden sergilemesin denilebilir. Elbette teorik olarak böyle bir şey düşünülebilir ancak biraz önce de belirttiğim gibi görüntüsel olarak herhangi bir kanıt olmadığı için sadece bunu tahmin ediyoruz. Bu şekilde de belirtmek lazım. İç güneş sistemine giren tüm uzun dönem ve Halley tipi kuyruklu yıldızların ve diğer cisimlerin Jüpiter ailesi kuyruklu yıldızları birçoğunun da kaynağı olabilir bu arada. Bunu da belirtmek lazım. Ve evet, tekrar videonun başında belirttiğim şeye geliyorum. Bu sadece bir sınır için seçenek. Kütle çekimsel bir sınır oluşturmak istiyorsak Elbette Oort bulutu bir sonraki videoda daha iyi anlayacaksınız. Heliosfere göre daha mantıklı. Çünkü heliosferden de hafif bir şekilde bahsedeyim. Güneşin rüzgarlarıyla oluşuyor ve güneş yaşamı boyunca elbette tamam bir enerjiye sahip olacak. Ancak bu enerji elbette güneşin yaşıyla birlikte değişecektir. Ve değiştiğinde de güneş rüzgarlarının da enerjisi değişeceğinden ötürü her ne kadar heliosferin sınırı belki sabit kabul edilse de güneş rüzgarlarının gittiği mesafede değişecektir. Ve bu sebeple güneşin sınırıyla ilgili değişimler olacaktır. Ancak kütle çekimsel sınır buna göre daha stabil. Yani bizim bildiğimiz sadece kütle çekimiyle oynuyor. Elbette güneşin de kütlesi değişecek. Ancak buradaki durum heliosferden biraz daha kararlı gibi gözüküyor. Evet, Oort bulutunun bir nevi tanımı bu şekildedir. Güneşin etrafında sabit yörüngelerde dolanan kuyruklu yıldızların belli bir 50 bin astronomik birimle 200 bin astronomik birim arasında bulundukları bölgede diyebiliriz. Ve bu arada da son bir kez belirtmek isterim, illa küresel bir yapıda olmak zorunda değil. Ancak çok yüksek ihtimalle tabii ki de kusursuz bir küre olmayacaktır ancak elbette bu şekle yaklaşık bir form alabileceğini düşünüyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.